Biz Antakyalılar Antakya'sız yapamayız. Yani Antakya da bizsiz yapamaz zaten. Yani e, Antakya tarihte onlarca kez yerle bir olmuş ama ısrarla aynı yerde var olmaya devam etmiş. Biz de bundan sonra bizim bu binlerce kültür, binlerce yıllık kültürle birlikte orada yaşamaya e, devam etmek istiyoruz. Antakya'nın en büyük kaygılarından bu. Bununla ilgili yıkım ve tahliye kararı. Şöyle bir şey asılıyor. Yani yirmi gün içerisinde tahliye edin burayı diyorlar. Daha önceden hiçbir bilgi ve e, haber vermeden. Yok.
Bununla ilgili binayı boşaltın tebligatı geliyor değil mi bu binaya?
Evet, tahliye ve yıkım kararı. Bununla ilgili yürütmeyi durdurma kararı aldık.
Bu e, depremden az hasarlı ya da hasarsız çıkmış bir binadan söz ediyoruz.
Evet, evet. Az hasarlı ve hasarsız binalarla ilgili. Zaten ağır hasarlı ve yıkılacak binaların hepsi yıkıldı. Enkazlar toplandı, götürüldü. Orta hasarlı binalarla ilgili e, bazen bazı binalara güçlendirme ruhsatı veriliyor. Bazılarını şu anda herhangi bir e, rezerv yapı alanına girdiği için güçlendirme ruhsatı e, izinleri verilmiyor. E, rezerv yapı alanı e, belirlerken öncelikle Hatay özelinden yola çıkarsak, mesela şu anda depremde az hasar gören ve hasarsız evlerde oturan yurttaşlar var. Bu yurttaşların konutları ve iş yerleri veya arsaları rezerv yapı alanında kaldığı için bu binalar hakkında ve iş yerleri hakkında tahliye ve yıkım kararları veriliyor. Yani zaten ciddi bir barınma, bir konut ihtiyacı söz konusu Hatay'da. Ama siz buna rağmen insanları bu konutlarına, bu iş yerlerinden tahliye etmekle ve oraları yıkmakla tehdit ediyorsunuz. E, bu, bu bir, bir kısmı. Onun dışında rezerv yapı alanı, rezerv yapı alanı olarak belirlenen e, yerlerde mülkü olan vatandaşların nerede ve nasıl yeni bir mülke sahip olacaklarını bilme şansları yok. E, en büyük sıkıntılarından biri bu. Uygulama alanı çok geniş olduğu için siz size nereden bir yer verileceğini, hatta verilip verilemeyeceğini bile bilemiyorsunuz. Bu konuda zaten bir açıklama da yapmıyor. Bu yasanın en büyük sıkıntılarından biri bu. Bütün biz bunları vazgeçtik. Ee, Antakyalılar kendi yerlerinden, kendi mülklerinden ayrılmak istemiyorlar. Ortak kültür geliştirdikleri kendi komşularından, eski yaşam alanlarından ayrılmak istemiyorlar. Yani bunun yerine e, şu uygulamanın yapılabilmesi gerekmektedir. Zaten çok ciddi bir mağduriyet yaşamış bu vatandaşlar. Çok büyük kayıplara uğramışlar ve siz bütün bunun üzerine o vatandaşları kendi sokaklarından, mahallelerinden ve hatta kentlerinden e, sürmekle karşı karşıya bırakabiliyorsunuz. Yani belki kentin e, çeperlerine e, itilecekleri kaygısı söz konusu. Neden bu kaygıyı taşıyorlar? Çünkü e, iktidar ve idare şunu söyle, söylemiyor. Siz merak etmeyin, siz kaygılanmayın. Biz size kendi mahallenizde, kendi yerinizde, kendi komşularınızla mülklerinizi, iş yerlerinizi yapıp burada gönül rahatlığıyla oturabileceğiniz yerler yapacağız demek, demekten imtina ediyor. Bu açıdan e, hem mülkiyette el koyma söz konusu hem de e, bulundukları alanların dışına, kentin çeperlerine itilme kaygısı taşımaktadırlar. E, bazı bölgelerin rezerv yapı alanı olarak belirlenip belirlenmediği konusunda bile çok ciddi e, belirsizlikler var. E, yaklaşık sekiz dokuz aydır bazı bölgelerin rezerv yapı alanı olarak belirlenip belirlenmediği, hatta bazı mahallelerin rezerv alan belirlendikten sonra gelen halktan gelen tepkiler üzerine e, o haritalar rezerv yapı alanı haritasından çıkarıldığı, bazen o haritaların küçültüldüğü, bazen büyütüldüğü şeklinde e, çokça duyumlar var. Yani vatandaş halen kendi e, evinin, iş yerinin rezerv yapı alanı içerisinde olup olmadığı konusunda kesin net bir bilgiye sahip değil.
Evet.
İnanılmaz bir karmaşa, inanılmaz bir belirsizlik var. Ve hali hazırda şu anda bizim aylar önce açmış olduğumuz davalarda mahkemeler tarafından defalarca davalı idareye, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'na ve Hatay Valiliği'ne bu rezerv yapı alanı belirleme işleminin öncesinde, bu karar alınmasından önce yapılması gereken, alınması gereken belge ve bilgilerin mahkemeye sunulması istenilmiş olmasına rağmen davalı idareler ne yazık ki halen bu bilgi ve belgeleri dosyaya ibraz edememişlerdir. Bir idarenin işleminin talebini istiyorsunuz. E, mahkemeler bu idare işleminin işlemin aslı, yani bakanlığın olurunun aslını istiyor. Bu bile dosyaya gelmiyor. Ee, siz böyle bir olur kararı aldıysanız bunu dayandırdığınız e, haritalar yasada, e, yönetmelikte yap, öncesinde yapmanız gereken işlemlere ilişkin bilgi ve belgeleri istiyor. Gerekçe raporunu istiyor. Ama e, davalı idareler ısrarla bu belgeleri vermemekteler. Ve en son mahkeme zaten e, eğer verilen süre içerisinde bunlar verilmediği takdirde mevcut haliyle karar vereceğini Belirt, belirttiler yani. Ve bu durumda zaten büyük ihtimalle de e, verilen e, olur kara, e, işleminin iptaline karar verilmesi gerekecek.
Hı hı.
Siz neye dayanarak böyle bir rezerv yapı alanı işlemi belirliyorsunuz? Burada vatandaşın e, ve kamunun nasıl bir faydası var? Biz, siz onlara nasıl bir fayda sunacaksınız? Kamunun ve vatandaşın nasıl bir fayda sağlayacak? Buna ilişkin herhangi bir e, açıklama yok. Bu işlemi yaparken bunu vatandaşlarla ortaklaştırmıyorsunuz. Vatandaşı herhangi bir şekilde haberdar etmiyorsunuz e, ve gerekçesini oluşturamıyorsunuz. Yani hukuki işlemin e, unsurlarından birisi de bir sebebinizin olması gerekiyor. Sizi, idareyi bu kararı almaya yönlendiren sebep nedir? Yani işte biz bu sebebi nereden öğreneceğiz? Bu az önce saydığım bilgi ve belgelerden. E siz bunu ortaya koyamadığınız zaman zaten şekli unsurlar sebebiyle bu işlem e, hukuka aykırı hale geliyor.
Hı hı.
Ayrıca bu işlemle e, bu işleme maruz, uygulamaya maruz kalacak olan yurttaşların mülkiyet hakkını, e, özünü yok ediyorsunuz. Çünkü çünkü e, oradaki tapuların mülkiyeti otomatikman sizin hiç haberiniz olmadan bir gün bir e-devleti tapu sorgulamaya girdiğiniz zaman siz o tapunun artık sizin adınıza olmadığını, hazinenin adına geçirilmiş olduğunu gö- görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Böyle bir uygulama.
Hı hı.
E, mülkiyet hakkını ihlal ediyorsunuz, mülkiyet hakkının özünü yok ediyorsunuz, barınma ve konut hakkını yok ediyorsunuz, e, aile ve özel yaşama ilişkin e, haklarını ihlal ediyorsunuz, etkili başvuru haklarını, vatandaşın etkili başvuru haklarını da ihlal ediyorsunuz. Yani yaşam yaşam hakkını ihlal ediyorsunuz. Çünkü e, Antakya gerçekten şu anda depremin üzerinden beş yüz yetmiş iki gün geçti, on dokuz ay. O depremden sonraki andan çok daha ciddi bir felaket yaşanıyor şu anda Antakya'da. Siz onların bu uygulamalarla birlikte e, oradaki yurttaşların yaşam hakkını, sağlıklı bir çevrede yaşama hakkı da ihlal ediyor. Yani biz e, bunun e, anayasaya, uluslararası hukuk metinlerine de e, aykırı olduğunu ileri sürüp bu işlemlerin iptali için davalar açıyoruz. E, biz Antakyalıların e, hani ısrarla rezerv yapı alanı belirleme işlemine karşı olmasının sebeplerinden, en büyük sebeplerinden biri yalnızca konut ve mülkiyet hakkının ihlali değil. Biz e, belli bir yaşam alışkanlıkları var. Bunu terk, bunu terk edemezler. Bunlarsız yaşayamazlar. Yaşayamayız yani. En büyük kaygılarımızdan biri o. E, hatta demografik yapının değiştirilmesi de söz konusu. E, çünkü e, rezerv yapı alanı belirlerken bir taraftan şunu söylüyor yasa. Yani riskli yapı alanındaki e, Tahliye edilen insanların, vatandaşların yerleştirilebileceği bir alan diyor. Yani rezerv yapı alanı o amaçla da belirlenebiliyor. O zaman şu geliyor aklıma, yani riskli yapı alandaki bir taraf riskli alan ilan ediyorsunuz, bir tarafta rezerv yapı alanı olarak ilan ediyorsunuz. Buna göre riskli alandaki kişileri siz buraya taşıyacaksanız, rezerv yapı alandaki insanlar, vatandaşlar nereye gidecek? Gerekiyor. Şu anda rezerv yapı alanın belirlenen mahalleler, mahallelerde depremden sonra dahi orayı terk etmeyen insanlar kalmaya devam ediyor. Hiç orayı terk etmemişler, hiç orada oradan çıkmamışlar. Eğer bu uygulama ile oradaki insanları siz bu evlerinden, mahallelerinden çıkartırsanız, deprem nedeniyle zorunlu olarak orayı oraydan ayrılmak zorunda kalan, diğer civar kentlere gitmiş olan vatandaşların da Antakya'ya geri dönüşü engellenmiş olur. Geri dönüş umudu da kırılmış olur. Hem Antakya'da kalanlar için hem Antakya'dan ayrılmak zorunda kalanlar için son umut aslında orada şu anda depremden hasarsız ve az hasarlı olarak kurtulan evlerdeki yaşamdır. İşte bu nedenle insanlar, insanlarımız rezerv alana ciddi bir tepki geliştiriyor.